Taylar start hakemi emrinde start verildi ve koşu başladı. Değerli yarışseverler, toplu sayabilecek bir çıkışın ardından ilk metrelerle birlikte ekürlerden on numaralı Zarzor ve dışarıdan yüklenen altı numaralı Kocatepe ilk metreleri önde kabullendi. Bunlardan şimdi dışarıdan gelen altı numaralı Kocatepe iç kulvardaki rakibine az farkla hakim oldu. Onlar iki boy kadar geride bine doğru gidilirken sekiz numaralı Önder takip ediyor. Önder'in bir buçuk boy kadar gerisinde ortada yedi numaralı Nedimlioğlu var. Dışarıdan dört numaralı Hırşo kendini göstermeye çalışıyor. İçlerinde ise üç numaralı Eski Toprak var. Safkanlar son sekiz yüzü geçmek üzere. altı numaralı Kocatepe kaçıyor. Fark bir buçuk iki boy kadar. İç kulvarda on numaralı Zarzor var. Dışarıdan sekiz numaralı Önder kendini gösterdi. Onun hemen dışında dört numaralı Hırşo'yu izliyorum. Viraja doğru gidilirken önde içteki rakiplerini yakında tutmaya çalışıyorlar. altı yüz yaklaşırken altı numaralı Kocatepe halen koşunun lideri. İçeride sekiz numaralı Önder ikincilikte. Dışarıdan şimdi dört numaralı Hırşo kendini gösterdi. O üçüncülükte. iki boy kadar geride içeride üç numaralı Eski Toprak. Onların dışında beşincilikte yedi numaralı Nedimlioğlu. Hemen içinde iki numaralı Behram Kale. Onun içinde bir numaralı Altolga sırasıyla düzlükteyiz. üç yüz geçiliyor. altı numaralı Kocatepe koşunun liderliğini yaptığı gibi farkı buralarda bir anda iki yüze doğru giderken dört beş boya kadar çıkardı. Geride dört numaralı Hırşo'nun, sekiz numaralı Önder'in, içeriden üç numaralı Eski Toprağın, dışarıdan bir numaralı Altolga'nın, onun dışından da iki numaralı Behram Kale atakları var ancak bunlar tabeladan daha iyi yerler kapmak adına altı numaralı Kocatepe yarış hayatının ilk startında son metrelerde en yakın rakibinin yedi sekiz boy kadar önde lider ve ilk koşusunu da kazanmayı başarıyor. bir numaralı Altolga koşudan ikinci olarak ayrıldı. iki numaralı Behram Kale üçüncü olurken sekiz numaralı Önder ve içerideki ekürisi üç numaralı Eski Toprak arasındaki dördüncü kararı ise varış hakemlerine kaldı. altı numaralı Kocatepe Bursa'da ilk koşuyu aprantisi Eren Dursun Ökten'le kazandı.